Hepinize merhabalar. Burcu Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Evet canlarım, bugünkü konumuz devirli ondalık gösterimler. Kesir ile bölme arasındaki ilişki. Üstteki biraz önemli ve zorlanılan bir başlık. Alttaki çok basit. Hadi dersimize bu güzel başlıkla hemen başlayalım. Şimdi devirliği sona sakladım. Onu sonra anlatacağım. Ben önce şunu bir halletmek istiyorum. Çünkü çok tatlı ve zevkli, basit bir şey. Yani kesirle bölme arasında nasıl bir ilişki varmış hemen işleyelim. Şimdi bizler biliyorsunuz kesir çizgisini aynı zamanda bölme olarak da düşünebiliriz. Yani bu ne demek? Bakın aşağıya bir modelleme yapmışım. A bölü B'yi biz A bölü B, yani iki nokta üstünde de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Mesela bazen karşınıza sekiz bölü iki geliyor. Şimdi sekiz bölü ikiyi yazdıktan sonra bazı öğrenciler şunu düşünemeyebiliyor. Olabilir, haklılar da. Kesir çünkü nasıl bölme gibi düşünülsün, değil mi? Ama artık düşüneceğiz. Bakın sekiz ikiye bölünüyor mu? Tabii ki bölünüyor. Kaç? dört. İşte bunu düşünün demek istiyorum sizlere. Yani ben bunu bölme işlemindeki gibi düşünüp cevaba dördü direkt yazabilirim. Peki paydası onun kuvveti olmayan sayıları bölme yaparak da ondalık olarak yazabiliriz. Yani dokuz bölü iki kesirini ondalık yaz derse mesela aklınıza o anda gelmedi. Yani normalde tabii ki yapılması gereken şu. Biz bunu beş ile genişlettik. kırk beş bölü on, o da dört virgül beş, dört tam onda beş. Tamam, buna sıkıntı yok, bu cepte. Ama hani bunu da anlatmak istedim. Ya oldu aklına gelmedi. Madem kesir çizgisi bölmeyi temsil ediyor, o zaman ben de kalkar çatır çatır bölerim. Nasıl burada sekizi ikiye böldüm dört dediysem dokuzu da ikiye bölerim. Dibine kadar da bölerim. Hadi başlayalım. Şimdi bölüyorum. dokuzda iki var mı? Var. dört kere var. Yazdık. sekiz. İşte çıkardık bir. Bakın şimdi artık birde iki olmadığı için biz artık virgüle başvuruyoruz. Buraya bir virgül koyduktan sonra buna da bir tane sıfırı atıyorsunuz ve artık sıfır beleş oluyor. Yani bu ne demek? Onu ikiye bölen var mı onun içerisinde iki var. Kaç kere? beş kere. O da ne oldu? on. İşte bitti. Demek ki bakın cevap dört virgül beş çıktı. İster bu şekilde, ister bu şekilde. Ama buradaki asıl amaç gördüğünüz kesir çizgisinin bölme olarak da düşünülmesidir. Tamam mı canlarım?
Geldik devirli ondalık gösterim. Şimdi bakın. Burada böyle bir yavaş yavaş bir şey yaptı Bap Hoca, değil mi? Fark ettiniz mi? Şimdi geldik devirli falan. Bakın devirli ondalık gösterimler. Bu var ya bu. Bir kere çok önemli. Ve en detaylı öğrendiğiniz sınıf bu. Sakın şunu yapmayın. Liseye geçtiğinizde unutacaksınız. Gayet normal. B A P defterlerinizi açacak ya da benim videomu açacak, izleyip hatırlayacaksınız. Çünkü bu öyle bir konu ve çok da kullanacağınız bir gösterim. Çok gözünüzde büyütmeyin. Hani onun için söylemiyorum. Sadece unutulduğu için. Hadi başlayalım. Paydası üç, dokuz, on bir gibi olan kesirlerin paydası genişletme ile onun kuvvetlerine dönüştürülemez. İşte burada da bölme yaparak mecbur bulmak zorundasın. Şimdi olayı birleştiriyorum. Hazır mısınız? Bap Hoca az önceki başlığı yazdıktan sonra size dedi ki biz kesir çizgisini bölme olarak düşünebiliriz. Tabii ki eğer paydada iki, beş, yirmi beş bunlar varsa genişleterek ondalıklı yazın. Bunda sıkıntı yok. Yani benim yaptığım gibi az önce bölmeye falan girmeyin. Ama şimdi geldi dört bölü üçü yap dedi. Ondalık yaz dedi. Şimdi üç sıkıntılı bir sayı. Bunları da ezberlemenize gerek yok. Zaten bir müddet sonra siz onu çakacaksınız. Hep bu sayılarda devirli geldiğini göreceksiniz. Şimdi canlarım önce bir devirlinin ne olduğunu hatmedelim. Evet, ben bunu yapamadım yani. Şimdi ikide tamam, beşte genişlettim, süper. üçte genişletsem bile on, yüz, bine asla ulaşamıyorum. İşte burada devreye giren kesirle bölme arasındaki ilişki. dördü alıp üçe bölün diyor. Başlıyorum. İyi dinleyin. Az önce bir örneğin sonunda bir cümle kurmuştum. Onu burada size tekrar vereceğim. Yani sıfırlar beleş olayı. Şimdi dördün içerisinde üç kaç kere var? Bir kere. üçü yazdım, indirdim. Bölmeye devam etmemiz gerekiyor. Normalde bölme bitti. Kalan birdir diyebilirsiniz. Ama bana ondalıklı yaz diyorsa ben bunu devam ettirmek zorundayım. Adı üstünde ondalık demek virgüllü demek. Şimdi baktık birin içerisinde üç yoksa ben hemen buraya bir sıfırı koyup virgülü atıyorum. Ve artık sıfırlar beleş. Şimdi birazdan göreceksiniz. Başlıyorum. onun içinde üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. Ana yine bir kaldı. Bap Hoca dedi ki artık virgülden sonra çalışıyorsanız hep sıfır beleş. Yani her kalanda sıfırı koy, gene bak. Onun içinde üç var mı? Gene üç kere var. Çıkardım. Bakın bir oldu. Yine sıfırımı koydum. Onun içinde üç var mı? Yine üç. Ee, artık bunu yazmaya gerek yok. Çünkü gidişat belli oldu. Yani bu hep üç, üç, üç. Bunun sonu yok. Fark ettiniz mi? Bence fark ettiniz. İşte canlarım.
Devirli ondalık gösterim burada giriyor devreye. <clears throat> Bulduğunuz ondalıklı sayı bitmemişse, bu şekilde sonsuza gidiyorsa ve hep aynı sayılar gidiyorsa, adı üstünde devirli, devrediyorsa biz buna devirli ondalık sayılar deriz. Yani burada kim devretmiş oluyor? üç sayısı sürekli gittiği için devreden üç olmuş oluyor. Ve bizler bunu ondalık gösterirken de sayımızı yazdıktan sonra artık devredenleri böyle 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 yazmak yerine onu bir kere yazıp üstüne çizgi koyarız. Yani bu çizginin anlamı üçün devrettiği anlamıyla birebir aynı olmuş oluyor. İşte böylece siz bu arkadaşı hem ondalıklı yazmış oluyorsunuz hem de devirliyle tanışmış oluyorsunuz. Mesela atıyorum kafadan burası bitti. Şimdi daha iyi oturtturabilmek için size küçük bir örnek daha göstermek istiyorum. Diyelim ki bölme işlemini yaptığınız sayı hep böyle gidiyor. Yani burada da kim devrediyor? yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gidiyor. Yani yirmi beş devrediyor. O zaman ben burada da demek ki yirmi beşi yazıp yirmi beşin üstüne toptan çizgiyi ne yapacağım? Koyacağım. Çizgi demek, çizgili sayı demek, devirli sayı demek. Ne güzel isim taktım ya, çizgili sayı. Güzel oldu ama. Olay bu. Ama ne güzel olmuş benim papatyalarım, mavili siyahlı. Ay vallahi çok hoşuma gitti birden, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri devirli yazalım. Hmm, çok güzel. Aslında deminki yaptığım şey. Mesela birinci örneğe baktığınızda üç virgül ne yazıyor? Gidiyor değil mi? Fark ettiniz. Peki burada kim devrediyor? Hadi bakalım siz söyleyin. Harika. yedi devrediyor. Biz ne dedik? Devreden sayıyı sürekli yazmak yerine onu bir kere yaz, üstüne çizgiyi koy. O zaman hemen yazıyorum. üç virgül yedi hop bitti. Buraya geldim. Şimdi evet bu biraz gıcık. Burada dikkatleri çok iyi toplamak gerekiyor. dokuz virgül kırk dört beş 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 beş. Şimdi kim devrediyor? Ben bir susacağım. Sizden cevap bekleyeceğim burada. Hadi söyleyin bakalım. Değil mi? Burada bir kafalar karıştı. Herkes acaba o mu şu mu bilmem ne demeye başladı. Bakın burada her ne kadar dörtten iki tane olsa da devrediyor gibi görünse de. Şimdi dörtten sonra başka var mı? Yok değil mi? Peki beşe baktığınızda beş gidiyor mu sonsuza? Gidiyor. Burada düşmeyin. Burada devreden sadece beş. O zaman ben bunu dokuz virgül kırk dördümü normal yazacağım. beşin üzerine çizgimi koyacağım. Bitti. Peki buraya geldim. iki virgül beş altı altı kim devrediyor? Söyleyin.
Harika, altı devrediyor. iki virgül beş altı, sadece altıya çizgi koyacağım. O zaman burada kim devrediyor? Çok güzel. sekiz virgül on dört, on dördüm devrediyor. Peki buraya geldik. dört virgül beş yüz yetmiş iki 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 iki. Artık devredeni bence herkes iki olduğunu gördü. Bu da dört virgül beş yüz yetmiş ikimi yazdım. Sadece ikiye çizgimi koydum çünkü iki devrediyor. Peki alttaki örneğe baktığınız zaman ne fark ettiniz? Yine ben susuyorum. Burada devreden sayı kaç? Söyleyin bakalım. Çok güzel. üç yüz yetmiş altı. O zaman ben sıfır virgül üç yüz yetmiş altımı yazdım ve üç yüz yetmiş altının komple hepsine çizgimi koydum. Çizgili sayı devirli sayı demek ve çizgi nereye konuluyor? Devam eden, sürekli tekrarlayan sayı ya da rakamın üstüne. Aşağıda verilen devirli ondalık gösterimlerin açılımlarını yazınız. Yani bu defa da tam tersini yapacağız. Bence çok eğlenceli. Burada iki devrediyor. Yani sen bunu açık yazacak olursan iki, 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 iki yeterli nokta nokta koyacaksın demek. Burada kim? Aman bak bu da mesela çok tehlikeli. Burada dört tekrar etmiyor. Dikkat edin, çizgiye bakın. sıfır, dört, sıfır, dört, sıfır, dört. Yani yapacağınız şey bu. sıfır, dört, sıfır, dört bu şekilde yazmak nokta nokta. Yani buraya istediğiniz kadar rakam koyabilirsiniz. O güzellik size kalıyor. Burada da mesela bakın alt alta koymuşum, süper. Burada sıfır iki değil. Devreden kim? iki. Sadece iki. Yani ben beş virgül sıfırı ikiyi yazdıktan sonra artık hep iki koyacağım. sıfır iki değil, sadece ikiler devrediyor. Diğerine baktığımda çizgi kimin üstünde? on üçün, yani altı virgül on üç, on üç, on üç gidecek. Peki diğerinde söyleyin bakalım devreden sayı kaç? Çok güzel. Sadece dördün üstünde çizgi var. Yani yedi virgül iki yüz elli dört, dört, dört diye ne yapacak? Gidecek. Burada yetmiş ikinin üzerinde çizgi var. Yani sıfır virgül yüz yetmiş ikiyi yazdıktan sonra yetmiş iki, yetmiş iki şeklinde ne yapacak? Gidecek çocuklar. Olay bu. Allah'ım ne kadar tatlı ve basit anlattım değil mi ya? Çok tatlı oldu. Çizgili sayılar. Zebra gibi. Bunun adı bu. Şimdi geldik. Genelde yazılılarda en çok sorulan, en çok zorlanılan, bana da sorulan kısma. Az önce bölmeyi yaptık biliyorum ama ben iki soruyla bunu biraz daha oturtturmak istiyorum sizler için. yedi bölü üç kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Şimdi ben yediyi normal üçe bölüyorum. Kaç kere var? iki kere var. iki kere üç altı, çıkardım bir. E, ondalık istediği için virgüle ihtiyacım var. Artık bölmeye devam edemediğim için virgülün zamanı geldi.
Buraya virgülü koyduk. Sıfırlar beleş. Başladık. onun içerisinde üç, üç kere var. dokuz. Yine bir kaldı. sıfır beleş koyduk. üç kere var. dokuz. bir kaldı. sıfır beleş. Yine üç kere var. He, şu an itibarıyla devam etmeye gerek yok. Çünkü devreden sayı ortaya çıktı, kendini gösterdi. Burada kim devrediyor? üç devrediyor. Yani ben bunu devirli yazacak olursam sadece üçün üstüne çizgiyi koyacağım. Ne kadar basit oldu değil mi canlarım? Geldik iki bölü on beş kesrinin ondalık gösterimine. Yine burada ikiyi kalkacağız, on beşe böleceğiz. Şimdi ikinin içerisinde on beş var mı? Var mı? Var mı? Yok değil mi? Yok yani, evet. Ne yapacağız? Hemen buraya bir tane sıfırı koyup buraya da sıfırımı atıp virgülümü açacağım. Şimdi yirmide on beş bir kere var. on beş artık sıfırlar beleş. ondan beş çıktı. beş hemen koydum. ellide on beş var mı? Var, var. Kaç kere var? üç kere var. kırk beşi yazdım. Aman gene beş kaldı. sıfır beleş. ellide on beş yine üç kere var. Yine kırk beş. Yine beş kaldı. sıfırı koydum. Gene üç. kırk beş. Tamam, bence yeter. Kim devrediyor? üç devrediyor değil mi? Bu sayıda da üç devrettiği için ben bunu devirli yazacaksam sıfır virgül on üç kimin üstünde çizgi? üçün üstünde çizgi olacak. Evet, Bap Hoca ile bir dersimizin daha sonuna geldik. İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve oldurtmayı unutmayın.